Sosyal Hocam kanalından hepinize merhaba. Günümüz Dünya Sorunları'nda 3. ve son bölümdeyiz. Bu son bölümde 21. yüzyıldaki salgınlara, aynı zamanda da sendromlara bakacağız. Bunlar da yine potansiyel olarak karşımıza sınav sorusu olarak gelebilecek temel bilgiler. Hadi bakalım dersimize başlayalım. Şimdi şöyle bir salgınlarla başlayalım. Özellikle ölüm riskinin oldukça yüksek olduğu salgınları buraya yer vermeye çalıştım. Kolera ile başlayalım. Bakın Vibrio cholerae isimli bakterinin burada neden olduğu bağırsak enfeksiyona bağlı olan akut ve şiddetli ishal seyreden bir hastalık olacaktır. Oldukça temelinde salgın bir hastalık olarak görülecek. Dang hummasına gelelim. Şimdi dang humması burada dang virüsü kaynaklı temelinde bir hastalık olacak ve sivrisineklerden bulaşan temel bir enfeksiyon olacaktır. Burada bu enfeksiyona yakalanan insanlar böyle kemik kırığı acısıyla bunu hissedecek. Nitekim buna da kırık kemik humması adı da verilecektir diyelim. Şiddetli akut solunum sendromuna gelelim. Şimdi insanları temelinde etkileyen şiddetli akut solunum sendromu koronavirüsün neden olduğu solunum yolu bir sendromu olacaktır. Koronavirüsün de temelinde görülen temel bir problem durumu olduğunu da ifade etmiş. Ebola virüsü hastalığına gelelim. Ebola virüsünün temelinde insanlarda ve bazı primatlarda sebep olduğu bir hastalık olacak. Belirtili tipik virüse yakalandıktan sonra ateş, boğaz ağrısı, kas ağrısı ve baş ağrısı olacaktır diyelim. Sıtmaya gelelim. Hastalık yapıcı bir grup parazit olan bu plazmodiumların etki ettiği dişi anofel sivrisinekleriyle insanlara bulaşılan, yayılan bir ateşli hastalık olacaktır. Genelde böyle pirinç tarımının yapılmış olduğu alanlarda belirgin olarak görülen temel bir hastalık olduğunu da ifade etmiş olayım. Devam edelim. Grip salgınına gelelim. Grip salgını bizim daha çok mevsimsel değişikliklerde ve kış aylarında baskın olarak gördüğümüz temel bir salgın ve rahatsızlık olacak. Genç insanlarda şöyle bir hafta bir etkinliği olabildiği gibi yaşlı insanlarda ve vücut direnci düşük olan, bağışıklık sistemi burada düşük olan insanlarda ölüme kadar götürebilen önemli bir salgın olacak. Sarı hummaya gelelim. Grip benzeri bir tablodan meydana gelen yine ağır akciğer hastalığı ve kanamalı ateşe burada sebebiyet veren akut viral bir hastalık olacak. MERS'e gelelim. Orta Doğu solunum sendromu olarak da bilinen bir koronavirüs enfeksiyonu olacaktır MERS. Yine bu hastalığa sebep olan MERS-CoV olarak bilinecek ki bu virüsün bulaştığı hastaların yaklaşık %35-40'ı hayatını kaybedecektir ki oldukça ciddi bir rakam, bir sayı olduğunu da ifade etmiş olalım. Ki dikkat ederseniz burada koronavirüsün alt dalları oldukça fazla olacak. Mesela şu an günümüzde baskın olarak COVID-19 olarak bilinecektir. Yani bu virüsler oldukça kapsamlı olduğunu da bilelim. Eski işte korona, yeni korona olarak da bunlar adlandırılacak. Bir de 2019-2020'de koronavirüs pandemisine gelelim ki 1 Aralık 2019'da bu Çin'in Wuhan kentinde görülen ve daha sonra dünyaya yayılan temel bir virüs olacaktır. Ülkemizde de şu videoyu anlattığım günde 6. yani resmen devlet tarafından açıklanan 6. pozitif koronavirüs vakası karşılaşılacaktır. Umarım daha fazla olmaz. Onu da bu videonun çekildiği tarihten ifade etmiş olayım. Tabii virüsün şu ana kadar aldığı canlara baktığımız zaman ağırlıklı olarak yaşlı insanlarda, bağışıklık sistemi düşük olan insanlarda belirgin ölüm sebebiyet veren rahatsızlığın olduğunu görebiliyoruz. Yine gençlerde ise böyle bağışıklık sistemi düşük olan insanlarda belirgin bir şekilde ölüme götüren bir rahatsızlık olduğunu da ifade etmemiz mümkün. Bu yüzden bu süreçte, ülkemizin bu geçirmiş olduğu bu süreçte sizlerin de burada el, yüz temizliğine, yine kişisel bakımınıza oldukça dikkat etmenizi, toplu taşımalarda ilerlerken burada mutlaka işte dezenfektan veya kolonya ile belli periyotlarla burada en azından el temizliğine dikkat etmenizi de tavsiye edeyim yeri gelmişken. Evet, bunlar 21. yüzyılda şu an görülen temelde baskın olarak ölüme sebebiyet veren önemli salgınlar. Tarihsel sürece baktığımız zaman hani o tarihte gelen işte veba salgını gibi temel salgınların günümüzde görülmediğini de ifade etmiş olalım. Onlar da milyonlarca insanın ölümüne sebebiyet veren tarihsel önemli salgınlar diyelim. Bakın salgınlar temelinde böyledir. Hani ilk çıktığı zamanlarda böyle insanlar tarafından çok önemsenmez ama belli bir seviyeye geldikten sonra ve önlenemez bir sürece girdikten sonra hele hele bu salgınların önüne geçebilecek bir ilaç yoksa hani şu an çok basite alınan, çok basit gibi görünen salgınların milyonlarca insanın hayatına kaybetmesine sebebiyet verdiğini tarihsel süreçte defalarca gördük. Bu yüzden basite alınmaması gereken bir süreç olduğunu da tekrardan ifade edelim. Sendromlara gelelim. Önce Capgras sendromuyla başlayalım. Bu esasen ilk aşamada insanların biraz hani yadsıma unsuruna götürdüğü temel bir sendrom olacaktır. Bu sendromda esasen ilk aşamada insanların çevresinde yaşanan olayları, insanları yadsıyarak onların yok olduğuna, onların olmadığına, onları inkara götüren temel bir sendrom olacak. Zamanla artması durumunda da şizofrenin bir belirtisi olarak görülecektir. Anti-ego muhalifi sendromuna gelelim. Hayatının büyük bir bölümünü sanata adamış ancak toplum önünde böyle belli bir başarıyı elde edememiş insanların o hani vermiş olduğu biraz daha nasıl söyleyelim size, <laughs> eziklik demeyeyim de yanlış bir ifade kullanmayalım. O hani başarıya ulaşamamanın vermiş olduğu psikolojiyle sürekli başarılı olan insanları veya o alanda olan insanları eleştirmesi, sürekli bir muhalif olması, başarıya karşı da sürekli bu şekilde hareket etmesi sendromu olacaktır.
Munchausen sendromuna gelelim. Şimdi Rus ordusunda paralı süvari yapan bir Karl Friedrich von Munchausen isimli askerin Rus-Osmanlı Savaşı'nda kahramanlıkla ilgili anlatmış olduğu abartılı hikayeler. Daha sonra bu yalan hastalık öykülerine dönecektir. Yani bir olayı abartarak yalanla yüceltme hastalığı sendromuna biz Munchausen sendromu diyeceğiz. İşte o Yeşilçam filminde vardı hani Ziya karakterinin sürekli herhangi bir olayı böyle yalana dayalı olarak, abartı olarak anlatması Munchausen sendromunun bir örüntüsü olarak gösterilir. Peter Pan sendromuna gelelim. Büyüme korkusu olan çocuklarda ortaya çıkan temelinde bir davranış bozukluğu olacaktır. Peter Pan sendromu küçüklükten o çizgi filmi falan izlerdik. Parmak çocuktu Peter Pan. İsmi de oradan gelecektir. Olfaktör referansa gelelim. Kişide sürekli bir temizlenme, sürekli bir kişisel bakım, sürekli bir kendisinden kötü koku geldiğini ve insanların da sürekli kendisinden bu şekilde rahatsız olduğunu hissederek sürekli böyle kendisini temizlemesi, sürekli dişlerini fırçalaması, sürekli kendine güzel kokular sürmesi ve bunu abartı şekilde meydana getirme sendromu olacaktır. Otello sendroma gelelim. Esasen kıskançlık sendromudur burada. Kişinin sevdiği kişileri böyle hani böyle gerçekten belli bir psikoloji boyutunu aşarak abartı şekilde, kıskançlığa varacak şekilde olaya dayatmasıdır. Ya şöyle söyleyelim, <laughs> bunun çok güzel bir örneği var. Mesela diyelim ki çocuk sabah mesaj atıyor sevdiği insana. Diyor ki sabah işe giderken trafik kazası geçirdik. Aracım paramparça oldu. Beni şu an yoğun bakım alacaklar. Ben oldukça kötü durumdayım. Ayşe de işte ufak tefek sırıklarla atlattı veya o da yoğun bakım alacak. Böyle bir mesaj geldiğini düşünün. Orada kızın şu şekilde cevap vermesi, mesaj alan kızın şu şekilde cevap vermesi, Ayşe kim? <laughs> Doğal olarak bir Otello sendromu olacaktır. Yani burada aşırı kıskançlık ön planda olacak. Tabii burada hayali senaryolar da var. Düşünsenize hani mesaj atıyorsunuz sevdiğiniz insana diyelim ki o an mesaja cevap vermiyor. Acaba kimle konuşuyor? Acaba nerede? Acaba şu an başka biriyle mi? Niye bu kadar geç geri döndü? Gibi. Bunların hepsi gerçekten temel psikolojik problemdir. Onu da unutmayalım. Aşırı empati sendromuna gelelim. Bu da toplum dilinde esasen el alem ne der problemidir. Yani sürekli kendi hayatını, kendi davranışlarını diğer insanların ona ne söyleyeceği, nasıl göreceği, işte hakkında ileri geri konuşup konuşmayacağı üzerine şekillendirme sendromu olacaktır. Bir de erotomani var burada. De Clerambault olarak bilinen sendrom. Bu sendromda esasen kadınlarda gözlenen temelinde. İşte ünlü erkeklerin, ünlü insanların veya topluma böyle mal olmuş önemli kişilerin kendisini sevdiği, kendisini takip ettiği veya kendisini de ilgilendiğini düşündüğü Temelinde bir sendrom durumu olacaktır. Tabii bu sosyal medyanın gelişmesiyle bu sendrom biraz azaldı ama eskiden daha fazlaydı böyle. Şimdi sosyal medya esasen bu insanlara ulaşmak da kolay olunca bu sendromun biraz daha azalmış olduğunu ifade etmemiz mümkün değil. Evet, 21. yüzyılın temel salgınlarına ve sendrom durumlarına bakarak günümüz dünya sorunlarını da kapatmış olduk. Gelecek disiplinlerde ve gelecek derslerde tekrar görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Hepinize çalışmanızda başarılar dilerim. Hoşça kalın.